Alıyor mu? İyi mi? Ha, sen şöyle bir şey bir gezin.
Söyleyece- söyleyeceğimiz eser.
Değerli dinleyenlerim, değerli Pazarcık halkı, değerli insanlar, değerli canlar. Bugün o kadar içimiz yanıyor ki, o kadar yüreğimiz buruk ki, o kadar gurbette, Pazarcık'ta, Terorlar Köyü'nde, Avrupa'daki canlar, Avrupa'daki insanlara sesleniyorum. Biz iki genç ozan olarak, ben Mehmet Ceylan, sevgili kardeşim Erkan Meftuni, biz de bir Pazarcıklı olarak, oranın çocuğu olarak bugün içimizden, kendi kalemimizden, kendi sazımızdan sizlere Terorlar Köyü, Pazarcık protesto amaçlı sesimizi duyurabildiğimiz şu baştakiler var ya, baştakilere duyurmak için bir eser yaptık. Bu akşam yazdığımız eseri şu an, an itibariyle kardeşimle beraber okumak istiyoruz. Burada bizim protestomuz, bizi azımızı çok, çoğumuzu az görün. Bütün canlara sevgi ve saygılarımla.
Ülkemizde
Refah için ovamıza dokunmayın. Ülkemizde refah için ovamıza dokunmayın.
Yaradanım Mevla için ovamıza dokunmayın. Yaradanım Mevla için ovamıza dokunmayın. İnsan insanı vurmasın, sevgi dostluk yok olmasın, kardeşlik unutulmasın, ovamıza dokunmayın. İnsan insanı vurmasın, sevgi dostluk yok olmasın, kardeşler unutulmasın, ovamıza dokunmayın.
Feryat eder bütün canlar, bizi duyar bunu anlar. Feryat eder bütün canlar, bizi duyar bunu anlar. Acı çeker bizim eller, ovamıza dokunmayın. Acı çeker bizim eller, ovamıza dokunmayın.
Adaletiniz ne biçim, gidiyor elimde göçüm. Meftuniyim yanar içim, ovamıza dokunmayın. Adaletiniz ne biçim, gidiyor elimde göçüm. Ceylaniyim yanar içim,
Pazarcığa dokunmayın.
Terörlere
Dokunmayın.